Sevgili seyirciler, Kuklagiller Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenine hoş geldiniz. Önce günün öne çıkan haberlerinden bazı kısa başlıklar. Leb demeden leblebiyi anlar atasözü tarihe karışıyor. Çorumlu leblebi üreticileri leb deyince leblebi olduğu anlaşılmayan leblebi üretti. Japonya'da yaşayan 234 yaşındaki dünyanın en yaşlı insanı Tokoyama Yokoyama hastalandı. Hastaneye kaldırılan Tokoyama'nın doktorları hastamızın maalesef 25 yıl ömrü kaldı dedi. Onu hepimiz merak ediyoruz. Peki o kim? O hepsi ve daha azı Ferruh Kalender'le Kuklagiller Haber'de. Dilinin kemiği olmayan Kuklagiller Haber'den sevgiler, saygılar, hürmetler. Sevgili seyirciler, ilginç haber tarzıyla yapılmayanları yapan Kuklagiller Haber olarak bu sefer yine bir ilki gerçekleştirdik ve ismini vermek istemeyen izleyici adıyla televizyon programlarına katılan o meçhul izleyici bulduk. Evet, ismini vermek istemeyen izleyici şu anda yanımızda. Hoş geldin ismini vermek istemeyen izleyici.
Hoş bulduk Ferruh Bey.
Şimdi isminizi vermek istemiyorsunuz madem, o zaman ne diyelim size?
Gamlı Baykuş deyin abi. Sanal alemde bu ismi kullanıyorum.
Ya ismini vermek istemiyorsun ama görüntünü veriyorsun. Bu bir çelişki değil mi?
Abi ben görüntümü değil ismimi vermek istemiyorum. Benim tarzım bu.
İlginç bir tarz. Gamlı Baykuş, ne zamandır ismini vermek istemiyorsun? İlk ne zaman ismini vermedin? Bize kısaca anlatır mısın?
Ferruh abi ben ilk kez sene 1998 yılıydı. O zaman adımı duyurdum. Savaş Ayın A takımı programı vardı. Orada abi.
Savaş abiye buradan selamlar. Zıpkın gibi, fişek gibi, şimşek gibi programdı valla. Kendisini seyrederek büyüdük.
O zamanlar nişanlımdan ayrılmış idim ve ilk olarak intihar etmeyi düşünen adam olarak canlı yayına katıldıydım. İsmimi vermemem ilgi çektiydi. Sonra programlara düzenli olarak katılmaya başladıydım. Özellikle böyle olaylı programlara, kavga çıkan programlara katıldım. Gerek sorularımla gerekse yaşadığım ilginç dramlarla herkese hayretler içinde bıraktım. Sonrası kendiliğinden geldi zaten.
Gamlı Baykuş, anlattığın dramlar uydurma dramlar mı yoksa sana mı ait bu dramlar?
Yok abi, tüm dramlar kendimin bizzat yaşadığım, yaşamadığım şeyi anlatmam ben. İnsan bir şeyi yaşamıyorsa karşı tarafı inandırması zor. Benim hayat felsefem de bu abi.
Çok doğru.
Peki ne gibi dramlar bunlar?
Abi işte bazen oldu böyle parasızlık yüzünden dilenmek zorunda kalan adam oldum.
Evet.
Bazen oldu bir programda cinsel içerikli soru sormak zorunda kaldım.
Hadi ya.
Bazen aldatan koca oldum. Bazen de dini programlarda kimsenin soramadığı saçma soruları sordum.
Sorduğun saçma sorulardan bir örnek verebilir misin?
Tabi veririm. Mesela Ramazan'da TRT'de Gülben Ergen'in programında bir konuk hoca var idi.
Evet.
Hocaya hocam su içmek orucu bozar mı diye sordum mesela.
<laughs> Allah iyiliğini versin ya. Ya bu soruyu ben sorsam ben de isim vermek istemem.
Evet abi, tabi benim yaşadığım ezikliklerim, benim yaşadığım kötü olaylar insanların kendilerine bakıp çok şükür ya biz yine iyiyiz vallahi demelerini sağladı. Toplumun rahatlamasına vesile oldum. Çok önemli işler başardım Ferruh abi.
Çok doğru Gamlı Baykuş. Peki hedefin ne? Daha ne kadar böyle ismini vermeyeceksin?
Vallahi hedeflerim arasında 100 yılın dramını yaşamak var Ferruh abi.
Nasıl?
Bütün dünyayı kendime ağlatmak istiyorum. Ama bunun için evrensel bir acı çekmem lazım.
Ne gibi?
Amacım bu alanda evrensel olmak.
Güzel.
Bana Çankırı'daki genç arkadaşım da ağlasın. Stockholm'daki yaşlı teyze de ağlasın. Nepal'deki Buda rahibi de ağlasın istiyorum. Böylece ülkemizi yurt dışında en iyi şekilde temsil edebileyim.
Ne diyelim? Dileriz dileklerin gerçek olur. Bu arada yönetmenim uyarıyor. Evet. Sevgili seyirciler, şu anda hattımızda ismini vermek isteyen bir izleyicimiz var. Canlı olarak hemen bağlanıyoruz.
Ferruh Bey iyi akşamlar. Ben ismimi vermek istiyorum da.
Tamam, verin.
Ama damadım kabul etmiyor.
Anlamadım. Damadınızla ne ilgisi var bunun?
Ya kusura bakma Ferruh oğlum, hastalanmışım, soğuk algınlığı.
Geçmiş olsun.
Ya benim yeni torun olacak da ben de kızıma dedim ki kızım bak torunuma ismimi vermek istiyorum. Benim ismimi verin şuna dedim. Fakat damat tutturdu, senin ismini vermem diyor.
İsminiz ne?
Benim ismim Ticaret.
<laughs> Ticaret mi? <laughs> Ya ticaret diye isim olur mu ya? Amcacım, ticaret amcacım. <laughs> Ticaret amca. Ya şimdi... <laughs> Ya, ne diyeyim ben şimdi bilmiyorum ki ya. Şimdi damadı, ticaret amcanın damadı. Ya çocuğunuza verin ticaret ismi. Ne var bunda? Hadi bakayım.
Ne gülüyor la bunlar? Bunlar bana mı gülüyorlar yoksa ticarete mi gülüyorlar? Vallahi ticarete gülüyorlarsa bozulurum ha.
Evet, işte ismini vermek isteyen izleyicimizden ismini vermek istemeyen izleyicimize Gamlı Baykuş'a dönüyoruz.
<laughs> Ya ben amcaya koptum ya.
Dönemiyorum.
<laughs>
Sen mi be ya?
Ticaret mi dedi? <laughs> İç ticaret mi dış ticaret mi? <laughs>
Kuklagiller haber izlediniz. Unutmayın biz kimsenin kuklası değiliz.
Ya Ferruh abi bırak ya. Ne kuklası?
Kuklagiller haber olarak. Teşekkürler Türkiye. Her nerede Kuklagiller TV'ye abone oluyor, olmuyor ya da kafana göre takılıyorsan hoşça kalın.